Botoks aslında son derece güvenli bir ilaç ve yan etkileri son derece az. Botoks ilacın içerisinde albümin denilen bir protein bulunmakta. İnsan vücudunda olan bir protein. Çok nadir insanlarda albümine alerji, albümine karşı hassasiyet olabiliyor. Bu tarz insanlarda alerjik reaksiyonlar yapabilir ama e, bu çok çok nadir bir şeydir. Yani e, ben hiç karşılaşmadım ama duydum ya da kitabi olarak yazar. Diğer bir yan etki, yapıldıktan sonra bir baş ağrısı yapabilir. Yani orada basit ağrı kesiciler, Parol gibi, Vermidon gibi ağrı kesiciler içmek faydalıdır. Birkaç gün yapar ve geçer. Botoks uygulamasına bağlı küçücük iğnelerle yapılıyor. Ağrısız bir uygulama ancak ufak tefek bir morluklar olabilir. Bunlar kendiliğinden geçer. Zaten fondötenle gizlenebilir. Yani genel olarak botoks son derece güvenli bir uygulamadır.